Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz. Son gelen halka arz olan GÜNDOĞDU Peynirciliği bu videomuzda anlatacağız. Her zamanki gibi Ekonomi Patronu'nda halka arzları en detaylı ve şeffaf bir şekilde izlemeye devam ediyorsunuz. Halka arzlar üst üste geldi. Bundan önce de Bahadır Kimya başladı. İkinci günde tavan e, gitmeye devam ediyor. Aynı şekilde e, bununla beraber GÜNDOĞDU Gıda da geldi. Tabii Kıraç Galvaniz'in halka arz toplama süreci de devam ediyor. Hemen başlayalım. GÜNDOĞDU Peynircilik. Tabii e, al kılıçtan sonra, altın kılıç peynircilikten sonra bu borsamıza gelen ikinci peynircilik firması. Dağıtım şekli sabit fiyat, eşit dağıtım. Talep tarihi on beş on altı Ağustos iki bin yirmi dört on buçuk bir arası. Bakın burası çok önemli. Sadece on buçuk ile bir arasında başvurabilirsiniz. Tabii ki hisse alır gibi eşit dağıtım olduğu için. Hisse kısmından e, G U N D G kodunu girerek e, on beş on altı Ağustos ya, e, on beş on altı Ağustos tarihleri arasında e, başvurunuzu yapacağız arkadaşlar. on buçuk bir arasında. Ödeme şekli nakit veya T iki arkadaşlar. Nakit veya T iki. Halka arz fiyatı otuz beş T L. Dağıtılacak miktar on milyon lot. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Arkadaşlar fiyat istikrarı burada planlanmıyor. Arz büyüklüğü üç yüz elli milyon. Belki de bu halka arzın e, yani katılacaksak bizi kendisine çeken tek olumlu tarafı belki de bu diyebiliriz. Ee, birazdan videoyu tamamen izlediğiniz zaman bunu daha net görmüş olacaksınız arkadaşlar. Katılıma uygunluğu uygun e, diyoruz ve başlıyoruz. yüzde yüz eşit dağıtım arkadaşlar. Yurt içi bireysel, yani küçük yatırımcı. Bu olumlu bir taraf. Belki de e, ikinci olumlu taraf diyebiliriz. Hakkını yemeyelim. on milyon lot tamamı küçük yatırımcıya dağıtılacak. Bu iyi. üç yüz elli milyon lot olması, küçük bir tahta olması iyi. Gerisini zaten e, birlikte göreceğiz. Kaç lot düşer? yüz bin katılımcı olursa yüz lot üç bin beş yüz T L, iki yüz bin katılımcıya elli lot bin yedi yüz elli T L, üç yüz bin katılımcıya otuz üç lot bin yüz elli beş T L, dört yüz bin katılımcıya yirmi beş lot sekiz yüz yetmiş beş ve beş yüz bin katılımcıya yirmi lot yedi yüz. Yani ortalama üç yüz dört yüz bin arasında bir başvuru var. Ha, garanti olsun diyorsanız bence elli lot e, başvurmak yeterli olacaktır. bin yedi yüz elli T L bence yeterli olacaktır. iki yüz bin altında bir katılım olacağını pek sanmıyorum. Hangi banka ve kurumlar var? E, hepsi arkadaşlar. Bütün banka ve aracı kurumlardan bu halka arza katılabilirsiniz. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz? E, gelen gelirin yüzde ellisiyle yem alımı, yüzde yirmi beşiyle çiğ süt alımı, yüzde yirmi beşiyle ambalaj, koli, sarf malzeme alımı. Yani adamlar kısacası bizden topladığı parayla e, hayvanlara yem alacaklar. Bu hayvanları ineklere yem alacaklar. İnekleri sağacaklar. Çiğ süt, e, ayrıca bir de çiğ süt alacaklar. Ve bununla beraber e, bu çiğ sütleri paketlemek için ambalaj, koli, sarf malzemesi alacaklar. Hukuksal sorunlar, yani zaten bunun için halka arz ediliyorlar. Yani öyle e, Dünyayı yeniden kurtarmıyorlar. Yani pek çok firma var arkadaşlar. Sadece bu firma özel ya da bu firmaya özel konuşmuyorum arkadaşlar. Yani gelen halka arzlar bize bir vizyon katmıyor. Yani bize öyle yeni bir şey vaat etmiyor. Muhteşem işler yapmıyor. Ha öyle güzel halka arzlar yok mu? Gelmedi mi? Evet geldi ve bunlar kaplarıyla da kendini belli etti. Ya işte al, e, Altınay savunma gibi. Fakat bunlar maalesef son derece sınırlı. İşte pek çok hisse e, yeni, e, yeni ürün almak için, sıfır krediyle yeni mal almak için, yeni şirket almak için halka arzdan topladığı bedava para, bedava paralarla maalesef borçlarını ödemek için halka arz oluyor. Pek çoğu böyle. Hukuksal sorunlar, pek çok davası var arkadaşlar. Bu da bir diğer olumsuzluk. Gerçekten elliden fazla davası vardı yanlış saymadıysam. Kredi, teminat, ipotek, çeşitli teminatlar ve ipotekleri var. Nerede işlem görecek? Ana pazarda küçük bir tahta olduğu için. Şirket kuruluş tarihi bin dokuz yüz doksan sekizde altın, e, şey Gündoğdu Gıda adını almış. Şirket ne iş yapar? Süt ve süt ürünleri imalatı da bu Bayrampaşa, e, hal, halinde, işte Rami halinde büyümüş bir, e, gıda şirketi. Zamanla kurumsallaşmış bir anonim şirket haline dönüşmüş. E, fabrikasını açmış Manisa tarafında, sonra da halka arz oluyor. Süt ve süt ürünleri imalatı ve satışı halka arkadaşlar. Bunlar süt ürünlerini imalat, imal ediyorlar, üretiyorlar. Bunları paketleyip satıyorlar veya, e, katma değerli ürün haline getiriyorlar. Peynir, tereyağı, şu bu. Birazdan anlatırız bunları. Şirketin avantajları marka bilinirliği, özellikle, e, marketlerde, özellikle çok bilinen zincir marketlerde, e, bu ürünü, Gündoğdu markasının ürünlerini bulabiliyoruz, görebiliyoruz. Ben tüketmedim, tadı nasıl bilmiyorum. Siz tükettiniz mi? Tadı nasıl? Beğeniyor musunuz? Diğerlerinden farkı ne? Fiyat açısından, performans açısından bunları da yorumlara yaparsanız en azından, e, faydalanmış oluruz. Pek çok markaya üretim yapması olumlu. Tabii özellikle marketlere, e, böyle fason üretimler yapıyor. Şirketin dezavantajları aşırı rekabet, yani yüzlerce peynir markası var. Yüzlerce süt ürünleri üreten satan, e, marka var. Öyle ki bu rekabetten ve düşük kar marjlardan dolayı biliyorsunuz ki Koç Holding Seks sütü sattı. Yani ben bunun için sattığını düşünüyorum. Seks sütü sattı çıktı. Satışların düşmesi boşuna değildi yani bu. Satışların düşmesi arkadaşlar. Satışlar düşüyor. Neden? Çünkü alım gücü düşüyor. Yem fiyat, tabii bu şirketin satışları düşüyor değil. Genel anlamda şirket, e, genel anlamda bu sektörel, sektörün karşılaştığı zorluklardan bahsediyorum. Yem fiyatlarının artması, bu da maliyetleri artıyor. E, alım düşük, gücü düşük olduğu için zam yapma ihtimali rekabet de yüksek olduğu için düşüyor maalesef. İstenilen zamlar yapılamıyor. Enflasyon, tabii ki yüksek enflasyon. Temettü politikası belirli bir oran yok. Bilançoya baktığımızda dönem varlıklar dört yüz altmış dokuz milyondan iki bin yirmi dördün birinci Mart'ına kadar beş yüz yetmiş bir olmuş. Bakın iki bin yirmi ikide yedi yüz altı milyonmuş. Dramatik bir şekilde maalesef bu düşmüş. beş yüz yirmi bir milyona inmiş, çakılmış. E sonra da beş yüz on, beş yüz yetmiş bir milyona çıkmış. Kasasında kırk beş milyon nakit var. iki yüz doksan bir milyon ticari alacağı var. yüz elli dokuz milyon.
otuz dokuz milyon gibi muhteşem bir kısa vadeli borcu var. Gerçekten inanılmaz bir borç bu. Yani dönem varlıkları, bakın dönem varlıkları beş yüz yetmiş bir milyon, kısa vadeli borçlarını karşılıyor. Evet, önceki de de, de karşılıyor. Hep karşılanmış, pozitif olmuş. Fakat e, bu çok büyük bir yükümlülük. E, yani bu öz kaynağa göre bakın arkadaşlar, şirketin sadece iki yüz doksan iki milyon öz kaynağı var ama dört yüz otuz dokuz milyon gibi devasa bir kısa vadeli borcu var. Yine öncesinde iki yüz seksen iki milyon öz kaynağı var. üç yüz doksan milyon gibi bir borcu var. Ondan önce altı yüz yirmi dokuz milyonmuş. Yani inanılmaz bir borç yükü var şirketin. E, bu borcun yüz doksan sekiz milyonu ticari borç, dört yüz otuz dokuz milyon kısa vadeli borç şeklinde görünüyor arkadaşlar. Bunun dört, e, yüz doksan sekizi ticari borçmuş. Uzun vadeli de elli dört milyon borcu var. Öz kaynağı da iki yüz doksan iki milyonmuş. Önceki senede iki yüz seksen iki milyonmuş. on milyon arttırabilmiş. Sermayesi otuz milyon. Küçük sermayeli bir şirket. iki bin yirmi birde on yedi milyonmuş. otuz milyona çıkarmış. on beş milyon zarar etmiş iki bin yirmi birde. on dört milyon zarar etmiş iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte kırk sekiz milyon kâra geçmeyi başarmış birden. E, iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde de altmış dokuz nokta dokuz milyon kar elde etmiş. Dönem karı ise çok komik, sadece on sekiz milyon. otuz milyon, e, sermaye, on sekiz milyon kar. Önden önceki çeyrekte de yirmi bir milyon. Geçen sene sadece yirmi altı milyon kar elde etmeyi başarmış. yirmi birde ise altı yüz bin T L. Evet arkadaşlar, sayıyla altı yüz bin T L kar elde etmiş. Şirketin e, toplamda yedi yüz seksen altı milyon kaynağı görünüyor arkadaşlar. Maalesef çok yüklü, e, borçları olduğunu görüyoruz. Gelir tablosu hasılat bir nokta yedi milyar hasılat elde etmiş yirmi birde. yirmi ikide bir nokta sekiz milyar olmuş. yirmi üçte bir nokta dokuz milyar olmuş. Bakın şirketin hasılatı günden güne artıyor. Hani öyle çok güçlü bir artış değil ama üzerine yüz milyon yüz milyon koya koya gitmişler. yirmi üçün birinci çeyreğinde beş yüz elli altı milyon, yirmi dördün birinci çeyreğinde beş yüz on iki milyon. Hasılat düşmüş. Yani satışlar maalesef geçen sene ilk çeyreğe göre elli milyon, kırk milyon, kırk dört milyon civarında düşmüş hemen hemen. Satışların maliyetleri çok yüksek. Bakın brüt kar yirmi birde doksan altı milyon, yirmi ikide yüz otuz milyon, yirmi üçte yüz seksen bir milyon, yirmi üçün birinci çeyreğinde kırk dokuz milyon, yirmi dördün birinci çeyreğinde de elli dört milyon e, brüt kar var. Esas faaliyet karı ise yirmi iki milyonmuş. Geçen sene de yirmi iki milyonmuş. Aynı çeyrek. Geçen sene aynı şekilde esas faaliyet karı elde etmiş. yirmi üçte doksan üç milyon esas faaliyet karı, yirmi ikide elli yedi milyon, yirmi birde sadece on milyon. Yani esas faaliyet karı artıyor günden güne. Bu güzel. Tabii finansman giderleri şu bu deyince FAVÖK ise otuz altı, yetmiş bir, doksan, ilk çeyrek yirmi üç, bu çeyrek yirmi beş. Yani karlılık çok düşük, satışlar zayıf. Ee, satışlar günden güne artıyor ama öyle olağanüstü bir artış yok. Sadece üzerine elli milyon yüz milyon koyarak devam ediyor. Yani satışlar biraz durgunlaşmış. O agresif büyüme yok görünen itibariyle. E, brüt kar e, düşük. Yani geçen sene yine öyle olağanüstü bir artış yok. Esas faaliyet karına baktığımız zaman esas faaliyet karı da ortalama. Yani yirmi iki dört ile çarptığın zaman yirmi üçün sonunu bile toplayamıyor. Eğer hep böyle giderse. Esas faaliyet karı da zayıf. Kar marjları da çok çok düşük. Yani otuz milyon e, sermaye ile sadece yirmi iki milyon kar elde etmiş.
E, hepsini çıkardığın zaman sadece on sekiz milyon dönem karı. Yani sermayesinden çok çok daha düşük bir kar elde etmiş. yirmi üçün birinci çeyreğinde de on üç milyon. yirmi üçün tamamında sadece yirmi bir milyon kar, yine sermayesinden düşük. yirmi ikide yirmi altı milyon kar. Son derece zayıf bir karlılık. Piyasa çarpanları analizine göre fiyat tespit raporuna baktığımızda bir nokta iki milyar öz kaynak değeri belirlemiş. E, indirgenmiş nakit akışına göre de bir nokta yedi milyar, e, almış. Toplam bir milyar dört yüz seksen dokuz milyon ağırlıklanmış öz kaynak değeri var. Bunu böldüğün zaman, e, diyor ki bu şirketin kırk dokuz lira altmış altı kuruş olması lazım. Yani şirket yüzde yirmi dokuz iskontolu. E, ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığım zaman fiyat tespit raporundaki indirgenmiş nakit akışının, e, bence bu şirkette öyle çok güçlü bir indirgenmiş nakit akışı görmedim. Çok güçlü bir nakit üretimi görmedim. Yani çok büyük, bu nakiti arttıracak, büyütecek ne var? Yani enflasyon yüksek, alım gücü düşük, e, süt tüketimi düşüyor, ayran yoğurt tüketimi standart seviyede, tereyağı tüketimi düşüyor. Yeni bir fabrika açılmıyor. Yeni bir, e, iş sahası, yeni bir kapasite artışı olmuyor. Yani bence burada indirgenmiş nakit akışının yüzde elli değil yüzde on yirmi falan alınması gerekirdi. Piyasa çarpanlarının da pahalı alındığını düşünüyorum. Özellikle oradaki, e, borçlanma maliyetleri falan bence daha düşük alınmış. Bu benim görüşüm tabii. Yani ben burada bu şirketi bir nokta dört milyarla değil de yani sekiz yüz milyonla sekiz yüz elli milyonla falan değerlerdim. Yani yarı yarıya değerlerdim. otuz beş liradan değil de defter değerine baktığında on lira, e, burada de on lira civarında bir defter değeri var. on beş on altı maksimum on yedi liradan, e, arz edilmesini isterdim. Yani bu şirketi on yedi liradan arz edilseydi bence çok daha tatlı, çok daha güzel olurdu. Zaten, e, şeyi de düşük, lotu da düşük. Zaten, e, bizi çeken lotunun düşük olması ve on milyon lotun tamamının küçük yatırımcıya verilmesi. Yani başka da olumlu bir taraf göremiyorum. Bu da şirketin ürettiği tü-, işte eski kaşar, tuzlu peynir, beyaz peynir, bohça, çeçil, çerkez, dil peyniri. Eski peynirlerin tadı yok açıkçası. Yani bundan yıllar yıllar önce okul çıkışlarında şurada burada yediğimiz peynirlerin tadını arıyorum. Yani o peynirlerdeki o yağlılık, o nefaset, o lezzet gerçekten bugün en pahalı peynirlerde bile bulamıyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ha ben bu şirket üzerinde söylemiyorum, genel olarak. Yani onlarca şirketin kaşarını yedim, peynirini yedim, eski kaşarını yedim. Gerçekten lastik gibi. Yani hiçbir tat, hiçbir lezzet yok. Her şeyin tadı kaçmış bence. E işte cheddar peyniri, mozzarella olgunlaştırılmış, sepet, mepet, tereyağı, tost, her türlü peynir çeşidi var. Bakın karlılık çok düşük. Net kar on yedi milyon, öz kaynak iki yüz doksan iki milyon. Öz kaynak karlılığına bakar mısınız? iki bin yirmi birde yok, eksi. iki bin yirmi ikide yüzde on yedi, iki bin yirmi üçte yüzde sekize düşmüş. iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde yine yok çünkü eksi. Ee, burada aktif karlılık oranı da iki bin yirmi birde eksi, iki bin üçte yüzde üç sadece, iki bin yirmi üçte yüzde iki, iki bin yirmi dörtte yok. Yani, e, aktif kar ve öz kaynak karlılık marjı bile yok.
E, baktığımız zaman bakın arzlar, süt arzı e, bir nokta altı milyarmış. iki bin yirmide süt tüketimi gün geçtikçe düşüyor. bir nokta dörde düşmüş üretim. Niye? Çünkü tüketim düşüyor. Tüketim bir nokta bir milyar beş yüz seksen sekiz milyonken bugün bir milyar dört yüz otuz altı milyon düşmüş. Bu asgari ücretli çalışanlar, bu emekliler, yani bu insanlar nasıl bu süt alacaklar, nasıl peynir alacaklar, nasıl tereyağı alacaklar, bu düşük ücretlerle bu öğrenciler yani nasıl tüketecekler? Size soruyorum, nasıl tereyağı alacaklar, nasıl kaymak alacaklar? İnanılmaz yani. Bugün bir tereyağı beş yüz, altı yüz, yedi yüz lira olmuş abi. Bugün bir peynir dört yüz lira olmuş. Yani bugün bir kaymak altı yüz yedi yüz lira, manda falan alsam bin lira zaten. Yani bu şekilde bu enflasyonla, bu düşük alım gücüyle yani bence bu indirgenmiş nakit akışı son derece yüksek görülmüş. Yani şirketin mükemmel işleri gittiğini ben düşünmüyorum. Hatta burada gördüğünüz gibi süt ve süt ürünleri satışı yüzde yetmiş altı süt satışı, yüzde yirmi iki yem satışı, bayağı da yem satıyor. Bu yemden iyi kazanıyor herhalde. Gerçi yem satışları azalmış. iki bin yirmi birde yüzde otuz beşmiş, yüzde yirmi iki inmiş. Yurt içi hasılata baktığımız zaman bir milyar dokuz yüz altmış beş milyon hasılat var yirmi üçte. Bunun bir nokta dört milyarı süt ürün süt satışından, süt ve süt ürünleri satışından, dört yüz doksan bir milyon da yem satışından ve diğer satışlardan. Brüt bir nokta dokuz milyar satış var. Ee, şunu bunu çıkardığın zaman yurt içi beş yüz on yedi milyon satış geliri elde etmiş. Süt ürünleri satışı, yem satışları yüz on sekiz milyon da oradan gelmiş. Ee, satış ya da şu bu derken beş yüz on iki milyon satış yapmış. Ondan önce de beş yüz elli altı milyonmuş. Bakın en çok kaşar peyniri satmış. yüz seksen altı milyon birinci çeyrekte kaşar peyniri satışı olmuş. yirmi üçte altı yüz seksen sekiz milyon kaşar peyniri. Kaşar peyniri seviyor millet. Beyaz peynirden sekiz milyon çok düşük para kazanmış. Tulum peyniri yirmi dokuz milyon tereyağından satışından kazanmış. Ondan önce yüz yirmi sekiz milyonmuş, bayağı güçlü. on milyon mozzarella'dan kazanmış. Toplam iki yüz elli milyon kazandığını görüyoruz. E, bu da işte kuruluş doksan sekiz yılında kurulmuş. E, Manisa'da on beş dönümlük alana üç dönüm kapalı alanda peynir, e, diskont market zincirlerine üretim yapıyor. E, çeşitli yerlerde e, bayileri bulunuyor. Hasılat karlılık bakın beş yüz on iki milyon hasılat var birinci çeyrekte. elli dört milyon brüt kar. Brüt kar marjı sadece yüzde on. Önceki çeyrek yüzde sekiz, sonra yüzde dokuz. FAVÖK marjı yüzde dört, net kar marjı yüzde üç buçuk. Yani e, iki milyara yakın satış yapıyor ama bunun sadece yüzde üç buçuğu net kar marjı. Ve dünya kadar da borcu var. Kar marjları berbat bence. Zaten gıdaların kar marjları son derece düşük. Yani iyi değil. Kesinlikle iyi değil. Rekabetçi de değil. Yani şirketi beğendiğimi söyleyemem. Son derece vasat, sıradan bir e, gıda şirketi. Yani bu insanlar bu arza katılacaksa iki sebepten katılacak. Bir, on milyon lot var. Çok düşük bir lot. İki, bu lotların tamamı eşit dağıtım. Küçük yatırımcı. Yani cazip gelen iki taraf var. Bundan dolayı katılacağız. Bu hisse tabii ne olur ne biter. Ee, belki belli bir yere getirecekler ama sonra belki de çöp fiyatına inecek. E, hak ettiği değere inecek. Zaten pahalı arz ediliyor bana kalırsa. Ama tabii halka arz çılgınlığı var. Bir şekilde buna da herkes katılacaktır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.